Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival'a başlıyoruz. Java'da. Hemen kütüğümüzü kıralım. Arkadaşlar ben sınıftan böyle şeyler topladım. Seed sığmadı. Minecraft izin vermedi. O yüzden de işte böyle yaptım. Şimdi toplayabildiğimiz kadar odun toplayacağız. Dört tane yeter bana. Bunları tahta yapacağız. He bir de oyunun müziğini hemen kısıp geliyorum. Evet arkadaşlar. Yani hala müzik gitti. Evet. Bence müzik böyle iyi değil. Ya niye müziğimiz böyle? Arkadaşlar müzik o kadar çok canımı sıktı ki. Kısıyorum sesi hala geliyor geliyor. Kaplumbağa mı onlar? Dur. Bizim yün toplamamız lazım. Acilen ama acilen yün toplamamız lazım. Çünkü geceyi geçirecek bir yatağa ihtiyacımız var. Zaten bu da bilgisayardaki deneme videom. Yani kısa olacak bu video. Söyleyeyim yani. Alayım şöyle şunları şeker kamışları da. Keşke bu kaplumbağaları eve götürebilseydik. Yani normalde götürebiliyoruz da. Eve dediğime bakmayın yani yanımızda böyle bir yere alıp götürebilseydik. Şimdi şu an buradaki bütün malzemeleri toplayacağız. Çünkü biz daha bu biyomu nerede bulacağız? O yüzden hemen buradaki ağaçları kırıyoruz. Ve fidan düştü mü? Düşmemiş. Ah düştü. Bu meşe mi? Arkadaşlar yani çok kötü bir seed'de doğmuş gibi derken çünkü koyun bulamıyorum. Şurada canlıları gördüm. İki tane canlı. Ha. Canlı bulmamız iyi oldu. Ve dalıyoruz koyuna şimdi. Ve kaç gün düştü? Bir. Bir tane de Aa, bunları bir şey yapamayız. Keşke şey çıksaydı. Böyle koyun değil de. Yani bilirsiniz o koyunları. Beyaz koyun. Büyük beyaz koyun, evet. Şimdi onların ben büyümesini de bekleyeceğim de. Şimdi yani. Allah, yanlışlıkla ekran görüntüsü aldık. F üçe basacaktım. Evet.
Şimdi biz bu fidanları almayacağız şu an. Yani şu an ilk önce böyle yatabileceğimiz yer yapacağız ve bu kadar kötü bir yerde doğmamız gerçekten kötü oldu. Kötü yerde doğmamız kötü oldu yani. İşte şu bambuları toplayalım ki sonradan yani git yerleşimimiz yerleşimimize yap yani kullanabilelim. Bir de burada şey olmayı seviyorum, böyle uça uça böyle eski yaşamlar gibi daldan dala atlaya Tarzan gibi olmak. Çünkü böyle uçabiliyor, uçmak değil de yani ağaçlardan ağaca atlayabiliyorsun böyle. İyi o yüzden bu. Bizim yatak yapmamız lazım ama acilen. E yatak yapmazsak, eğer biz yatak yapmazsak ya kendimizi bir yere kapatacağız gece olmasını bekleyeceğiz ya da başka bir şey olacak. Ah çok güzel. Kırmam lazım o zaman. Allah, baltamız kırıldı. O zaman pickaxe'le dolaşacağız yani kazma. Tavuk var. Çok güzel ama bizim koyuna ihtiyacımız var. Niye ben koyun dedim? Koyun o koyun. Niye Ankaracı konuşuyoruz? Sonunda bir bir baltamız daha oldu. Şimdi biz çok güzel gelişimimizi yaptık. Ama işte koyun bulamadık. Tek sorunumuz koyun bulamamamız. Burada panda manda falan vardır. İlla ki vardır derken bu bataklık, şu bataklık ağacına benziyor yaprakları. Ve orada ateş var. Orada niye ateş var? Bir dakika. Benim hemen oraya gitmem lazım. Hemen şöyle teknemizi yapalım. Masamızı alalım. Sonra tekneyi yere koyalım. Ve oraya gidiyoruz. O o. Shift'e basarak kalkıyorduk. Öyle hatırlıyorum. Ya burada o kadar survival oynamadığım için. Aa, puzzle. Puzzle. Topla biraz puzzle.
Bu podzollar gelecekte bizim tavuk çiftliği yapmamıza olanak sağlayacak. Ve burası gerçekten yanıyor. Bizim, bizim acilen buradan kaçmamız lazım. Yani çok güzel. Orman bulduk da orman, orman yanıyor yani. Ya bunu daha çok göstereyim. Görüyorsunuz ki tak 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 düşüyor. Çok sıkıntı bir iş şu anda. Yani şu an biz normal biyomlarda doğmadığımız için, jungle'da doğduğumuz için yani, yani orada bir şey var. Büyük bir ağaç, onu gördüm. Yani şimdi o biyomdayız sanırım. Ve niye böyle tuzaklar kurmuş Minecraft bize? Bir dakika. Koyun. Allah'a şükür koyun bulduk. Yün çıktı bundan. Bir bakalım. Bu son koyun ve oh, mission complete. Şimdi benim hemen yatak yapmam lazım. Yoksa gece bizi avlayacaklar. Oh, bari yatağımızı da yaptık. Yani şu an bu bölüm bence bu kadar olsun. Devamını yapmayalım. Dedim sonuçta size deneme bölümüm. Yani şu belki şu jungle'a falan bir yere şey kurarız. Yani biz base kurarız. O zaman görüşürüz ve bay bay.